Antalya'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Size bir size bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Hocam e, mesela e, birisini sevdiğine kavuşmak için dua ediyorsun. Sen onun helali olmak için dua ediyorsun ama o da bir başkası için dua ediyor. Hangisinin duası kabul olur?
Hanginin duası kuvvetliyse?
<laughs>
<laughs> Hangi duası kuvvetli? Yani hangisi, tabii takdir onu Allah bilir ama bir kulun duasını kabul etmesi için gereken şeyler vardır.
Hocam,
Allah ona göre hareket eder, lütfeder. Mesela sizin birçok özelliğiniz var diyelim. Allah'a sizi örnek alalım. Çok daha yakınsınız ve sizin için takdir öyledir. Tabii burada dua da önemli ama Allah'ın takdiri de çok önemli. Allah o takdir, o duanıza göre siz daha makbul iseniz, hareketleriniz, tavırlarınız, dua öncesi olan niyetiniz, ihlasınız, efendim içten dua edişiniz filan, karşıdakinin de durumu çok önemli. Ona göre Cenab-ı Allah kendisini, yani kendisi için hayırlı olacak olan duayı, kulun kendisi için hayırlı olacak olan duayı kabul eder.
Allah razı